Merhaba, psikoloji kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere psikolojik problemlerin ilaçsız tedavisi mümkün mü konusunu ele alacağım. İlaç tedavisiyle alakalı önce ilaç tedavisi nedir konusunu ele alalım. İlaç tedavisi psikiyatristler tarafından psikolojik problem yaşayan kişilere yazılan, uygun görülen ilaçlardır. Bu kişinin yaşamış olduğu psikolojik probleme göre değişen, kişinin ihtiyacı olduğu kadar kullanması gereken bir tedavi yöntemidir. İlaç tedavisi denince insanlar genelde bununla alakalı olumsuz düşünceler içindedirler. Hani ilaç kullanıyorum demek ki benim durumum çok kötü, çok kötü olduğum için ilaca ihtiyaç duyuyorum veya ilaç eşittir ben hastayım gibi bir düşünceyi de tetikliyor. Yani ilaç kullanıyorsam ben hastayım, hastaysam burada bir problem var gibi değerlendirmeler oluyor. Yani insanlar birçok problemlerden dolayı ilaç kullanmaya ihtiyaç duyuyorlar. Hep grip örneğini veririm. Hani nasıl ki grip olduğunda ilaç kullandığında bundan rahatsız olmuyorsan, psikiyatrik problemlerin tedavisinde de ya da psikolojik problemlerde zaman zaman eğer ilaca ihtiyaç duyuyorsan burada da anormal değerlendirmenize gerek yok. Yani ilaç ihtiyaçsa kullanılması gerekiyordur. İlaç tedavisi nedir dedik. İlaç tedavisini dediğim gibi psikiyatristler yazar. Psikiyatristlerin dışında farklı alanlardaki doktorlar da bu tedavi yöntemini kullanabiliyor. Mesela nörologlar kullanabiliyor, nöroloji uzmanları veya işte kardiyoloji gibi farklı alanların uzmanları da psikiyatrik konularla alakalı ilaçlar yazabiliyorlar. Ama tabii burada benim önerim şahsen bir psikiyatristin bununla alakalı bir tedavi hazırlaması. Çünkü o o alanın uzmanı olduğu için en doğru tedavi yöntemini o kişiye uygulayacaktır. Ve ona göre de en uygun tedaviyi sağlayacaktır. İlaçla alakalı tabii ki de ilacı sadece psikiyatristten değil, bazı ilaçlar reçete olmadan da yazılabiliyor, reçetesiz de alınabiliyor eczaneden. Yani bu noktada bazı antidepresanlar ya da hafif düzeydeki bazı ilaçları eczaneden, eczacınızdan isteyebilirsiniz. Onlar da bu konuyla alakalı size yardımcı olacaktır. Ama genel olarak benim değerlendirmem şahsen, yani bir psikiyatristin size öncelikle değerlendirmesi, size uygun olan ilacı ne şekilde kullanacağınızı size uygun bir şekilde ayarlaması bu anlamda önemli. O yüzden yani bir psikiyatristin bu süreci yönlendiriyor olması açıkçası daha sağlıklı olacağını düşünüyorum. İlaçla alakalı önemli olan konulardan birisi de şu: ilaç ilk başlarda kişiler kullanmaya başladığında fiziksel anlamda bazı yan etkiler ortaya koyabiliyor. Psikolojik olarak da bazı yan etkiler ortaya koyabiliyor. Bununla alakalı hatta ilaçların zaten prospektüsünde de yan etkileriyle ilgili bilgiler var. Açıkçası ben çok önermiyorum danışanlara ilaçların prospektüslerini okumalarını. Çünkü kişiler zaten hassas oldukları için oradaki yazan birçok bilgiyle alakalı hassasiyeti artıyor ve bu noktada sıkıntı yaşayabiliyorlar. O yüzden mümkün olduğunca ilaçla alakalı kafanıza takılan bir şey varsa doktorunuza başvurmanızda fayda var. Dediğim gibi ilk başlarda vücudun ilaca alışma sürecinde bazı yan etkiler olabilir. Ama ortalama 15-20 gün içinde ilaca vücudunuz alışır ve o yan etkiler de azalır ve normal ilacın sizin üzerinizdeki etkisi artıp sizin üzerinizde etkin bir fayda sağlayacaktır.
Yani yine ortalama 15-20 gün içinde ilaç sizin üzerinizde olumlu etki etmeye başlayacak. Yani ilk başta kullandığınızda hemen etki etmez. Yani psikiyatrik tedavilerin içinde kullanılan ilaç tedavisi normal diğer tıbbi tedavilerde kullanılan süreç şeklinde ilerlemiyor. Mesela diyelim ki işte başınız ağrıyor, bir ağrı kesici alıyorsunuz, 10-15 dakika sonra geçiyor başınızın ağrısı. Ama psikiyatrik tedavilerde ilaçların etkisi bu kadar hızlı bir şekilde olmuyor. Yani 15-20 gün içinde ilaçların kişi üzerinde etki yaratacağı söylüyorlar. Bazı psikiyatristler de bunun işte bir ayı da bulabileceği ile ilgili bilgiler aktarıyor açıkçası. İlaç tedavisini kısaca anlattık. İlaç tedavisini kimler uygularla alakalı da az önce bilgiler verdim. Dediğim gibi psikiyatrik konularla alakalı psikiyatristlerin uygulamış olduğu ilaç tedavileri önemli. Psikiyatrik problemle alakalı bir ilaca ihtiyaç duyuyorsanız psikiyatristinize başvurmanız ya da bir psikiyatristten yardım almanız bu anlamda önemli. Bazen tabii ki de bu konularla alakalı yetkin olmayan kişiler de ilaç önerebiliyorlar. Hani çok sık olmasa da bazı psikologların da ilaç önerdiği ile alakalı şeyler söyleniyor. Yani bunlar tabii ki de etik değil, bu şekilde olmaması gerekir. Bu noktada yani bir psikiyatristten ilaç tedavisi almanızda fayda var. Yani psikiyatrik tedaviye ihtiyaç duyuyorsanız psikiyatriste gitmenizde fayda var. Peki ilaç tedavisi konusunu ele alıyoruz. Hangi durumlarda ilaç tedavisi gerekiyor? Burada açıkçası psikologlar birbirlerinden farklı değerlendirmeler yapabiliyorlar. Psikiyatristler de bu konuda açıkçası çok net bir şu durumda ilaç tedavisi gerekiyor şeklinde açıklamalar yapmıyor ama tabii ki de herkesin kendine göre zihninde bir mantığı var ve ona göre bu süreci ilerletiyor. Yani bazı psikiyatristler direkt ilacı veriyorlar ve kişinin yaşamış olduğu problemin hangi düzeyde olduğuna bakmadan ilaçla bu sürecin ilerlemesi gerektiğini ve ilaçla tedavi olacağını değerlendirip ona göre hareket ediyorlar. Bazı psikiyatristler danışanlarına ilaç vermeyebiliyorlar. Farklı terapi yöntemlerini önerebiliyorlar veya kendileri çözüm noktasında bazı onlara yaklaşımda bulunabiliyorlar. Psikologlar zaten ilaç tedavisi uygulamıyor demiştik. Psikologlar psikoterapiyle süreci ilerletiyorlar. O yüzden psikiyatrik tedavi gerektiği noktalarda da psikiyatriste yönlendiriyorlar. Hangi durumlarda ilaç tedavisine gerek var demiştik. Burada ben kendi değerlendirmemi sizinle paylaşacağım. Hangi durumlarda ben psikiyatrik tedaviye ihtiyaç duyuyorum ve danışanımı psikiyatrik tedaviye yönlendiriyorum. Burada benim bakmış olduğum kriter şu: danışan şu an yaşamış olduğu hayatını sürdürmesini engelleyecek düzeydeyse eğer yaşadığı sıkıntı, yani yaşadığı psikolojik problemlerden dolayı günlük hayatını sürdüremiyorsa, işte işe gitmesi gerekiyor, işe gidemiyorsa, bundan dolayı işten atılma riski durumu söz konusuysa, ailesiyle alakalı sıkıntılar varsa, kendine zarar verme, beden bütünlüğünü olumsuz etkileyecek durumlar söz konusuysa, bu noktada yani kişi artık hayatını sürdüremeyecek noktaya gelmiştir. Semptomların ilaçla baskılanması gerekiyordur. Semptomlar ilaçla baskılandığında kişi Günlük hayatını sağlıklı bir şekilde sürdürecek, işine devam edecek, ailesiyle daha sağlıklı iletişim kuracak, belki evliliğini, ilişkisini sağlıklı bir şekilde devam ettirecek. Bu aşamada da psikoterapiyle temeldeki o semptomları ortaya çıkaran nedenleri ortadan kaldırmaya yönelik adımlar atıyor olacağız. Yani psikiyatrik tedaviler kişinin semptomlarını baskılıyor ve bugünkü hayatındaki sorunları ortadan kalkmasına ya da azalmasına yardımcı oluyor. Psikoterapi ise bugün yaşamış olduğu problemlerin nedenlerine yöneliyor ve onların ortaya çıkmasını engelleme yönelik adım atıyor. Bu anlamda dediğim gibi ben psikoterapi sürecinde ilk başta danışan geldiğinde biraz gözlemlerim. Yani ilaç tedavisi olmadan sadece psikoterapiyle bu süreci tolere edebiliyor mu? Eğer danışan bu süreci sadece terapiyle tolere edemiyorsa, günlük hayatını sürdürmekte zorlanıyorsa o noktada psikiyatrik tedaviye yönlendiriyorum. Bazen de danışan günlük hayatını sürdürebiliyor ama zihinsel anlamda yaşamış olduğu o duygusal ve düşünsel anlamda kişiyi rahatsız eden şeyler kişinin psikoterapiye odaklanmasını olumsuz etkileyebiliyor. Yani ben kişiye yaşamış olduğu problemle alakalı çözümle ilgili adımlar atarken veya bazı uygulamalar yaparken kişi yaşamış olduğu o yoğun problemden dolayı terapiye odaklanamıyorsa, terapiden etkin fayda sağlayamadığını görüyorsam, semptomlar baskılandığında terapiden daha fazla fayda sağlayacağını düşünüyorsam o noktada da psikiyatrik tedavi için bir psikiyatriste yönlendiriyorum açıkçası. Asıl konumuza gelecek olursak ilaçsız psikolojik problemler tedavi edilebilir mi konusu. Evet, ben ilaçsız psikolojik problemlerin tedavi edilebileceğini düşünüyorum ama az önce bazı kriterlerden bahsettim. O durumlarda ilaç tedavisinin gerekliliğinden bahsettim. Ama psikolojik problemler var olduğunda hemen psikiyatrik tedaviye yönelmenin de çok doğru olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Yani kişi psikolojik tedavi noktasında psikoterapi ile ilerler ve psikoterapi noktasında eğer etkin faydayı sağlıyorsa zaten bir ilaca ihtiyaç duymaz. Ben de danışanlarımın ortalama %70, %80'inde hiç ilaç tedavisi kullanmadan süreci ilerletiyorum. Yani kullanmadan derken yani ilacı ben zaten vermiyorum. Yani psikiyatriste yönlendirme gibi bir durum söz konusu olmadan, ilaç tedavisi olmadan sadece psikoterapiyle ilerliyoruz. Ama dediğim gibi az önce saymış olduğum nedenler veya buna benzer sorunlar söz konusu olduğunda o zaman ilaç tedavisine yönlendiriyoruz. Yani kişinin yaşamış olduğu sorun normal hayatını etkileyecek boyutta değilse ve sadece psikoterapiyle iyileşebilecek bir rahatsızlıksa o zaman sadece psikoterapiyle ilerliyoruz. Yani bu noktada ilaçsız tedavi söz konusu, ilaç olmadan sadece psikoterapiyle psikolojik problemlerin çözülmesi söz konusu. Ama dediğim gibi kişinin kendine, etrafındakilere, normal hayatının akışını olumsuz etkileyecek çok ciddi problemlere neden olacak durumlar söz konusuysa o noktada zaten ilaç tedavisi zorunlu hale geliyor, gerekli hale geliyor ve biz de bunu yönlendiriyoruz. Yani genel olarak değerlendirecek olursak psikolojik problemler ilaçsız tedavi edilebilir ama bu kişinin yaşamış olduğu duruma göre değişir. Yani depresyon bazı aşamaları ilaçsız tedavi edilebilir. Belki hafif orta düzeydeki depresyonlar ilaçsız tedavi edilebilir.
Ama ağır düzeydeki depresyon, kişinin intihar riski varsa, bununla alakalı çok ciddi girişimleri olmuşsa, etrafındakilere ciddi zarar veriyorsa bu noktada ilaç tedavisi gerekebiliyor. Hatta bazı durumlarda danışanlarımızın hastaneye yatışının uygun olacağını, bir psikiyatristten bu konuyla alakalı destek alması, bir hastaneden destek alması gerektiğini ifade ettiğimiz durumlarda oluyor. Bu anlamda ilaçsız tedavi söz konusu, evet mümkün. Psikolojik problemler ilaçsız tedavi edilebilir ama kişinin yaşamış olduğu duruma göre de bu değişir. Bazı psikolojik problemler de zaten psikiyatrik problem olarak değerlendiriliyor. İşte psikozlar gibi, şizofreni gibi rahatsızlıklar, daha ileri boyutta olan rahatsızlıklarda zaten psikiyatrik tedavi gerekiyor. Psikiyatrik tedavi noktasında adımlar atılınca belli bir seviyeden sonra eğer danışan psikoterapi alabilecek seviyede ise ilacın yanına psikoterapi ekleniyor. Psikoterapi ile bir süre ilerleniyor. Psikoterapi ile ilerlendikten sonra kişi temeldeki problemleri çözüp bunlarla baş edebilecek seviyeye geldiğinde ilacı çıkarıyor hayatından. Bir süre psikoterapiyle devam ediyor ve bir süre psikoterapiyle devam ettikten sonra yine baş edebildiğini gördüğünde de bu sefer yavaş yavaş kişinin hayatından psikoterapi çıkarılıyor ve kendi hayatını kendisi yönetebilecek seviyeye gelmesini hedefliyor. Yani süreç şu şekilde ilerliyor. Kişi sadece eğer çok ileri durumdaysa yaşadığı sıkıntı, önce ilaçla tedaviye başlıyor, daha sonra psikoterapi ekleniyor. Bir süre bir ikisi bir arada gidiyor ve sonra ilaç tedavisi ortadan kalkıyor. Bu sürecin içinden çıkıyor. Daha sonra bir süre psikoterapiyle devam ediyor. Sonrasında psikoterapi de kişinin hayatından çıkarılıyor ve sadece normal kendi hayatını sürdürebilecek seviyeye gelmesini sağlıyor. İyileşme dediğimiz şey de aslında bu. Kişinin kendi problemlerini bir dış etkenin ihtiyacı olmadan, bir dış etkene ihtiyaç duymadan kendisi yönetebilecek seviyeye geliyor olmasıdır. İlaçla alakalı bir diğer önemli konu ise ilaç tedavisi psikoterapi sürecini olumsuz etkiler mi? Bunu birçok kez danışanımızdan duyuyoruz. Hatta bazı psikologların ilaç kullanıyorsan psikoterapi senin işine yaramaz, İlaç kullanıyorsan duygularını tam olarak ifade edemezsin ya da açığa çıkaramazsın. O yüzden ilacı bırakman gerekiyor gibi yaklaşımlarda bulunduğu söyleniyor. Bu noktada benim önerdiğim şey şu, danışanlarıma söylemiş olduğum en önemli şey, yaşamış oldukları problemde eğer ilaç tedavisi gerekiyorsa ilaç tedavisi aslında psikoterapiye fayda sağlar, olumsuz etkilemez. Yani bu ikisi birbirini olumsuz etkileyen yöntemler değil. Bu ikisi aslında birbirini destekleyen yöntemler. Ama az önce işte sıralamayı saydım, sürecin nasıl ilerlediğini söyledim. O şekilde ilerliyor. O noktada ihtiyaç varsa psikiyatrik tedaviye yöneliriz. İhtiyaç yoksa da bununla alakalı adım atmayız. Yani psikiyatrik tedaviler psikoterapiyi olumsuz etkilemez. Hatta birçok konuda da psikolojik tedaviler, psikiyatrik tedaviler birbirini destekler, birbiriyle olumlu şekilde ilerler. O anlamda olumsuz etkilemesi gibi bir durum söz konusu olmadığını düşünüyorum. Psikoloğunuz size ilaç öneriyorsa bu sizin kötü olduğunuz anlamına gelmez. Ya da süreçte daha da kötüleştiğiniz anlamına gelmez. İlaç tedavisi sürece katkı sağlayacağını düşünüyordur. Sürecin daha hızlı ilerlemesine katkı sağlayacağını düşünüyordur.
Bu yüzden sizi ilaca yönlendiriyordur. Bu benim çok sık karşılaştığım bir şey. Danışanlarımız ilaç kullanmak istemiyorlar. Bunun için psikoloğa yönlenen kişiler de olabiliyor. Ama ilaç tedavisinin olması sizin yaşamış olduğunuz problemin daha da kötüleştiği ya da daha da kötü olduğunuz anlamına gelmez. Psikoloğunuz sizi eğer ilaç tedavisine yönlendiriyorsa bu sürece katkı sağlayacağını düşündüğü için yönlendiriyordur. Bu sürece olumlu etki sağlayacağını, sizin daha hızlı ilerleyeceğinizi düşündüğü için bunu yapıyordur. Az önce mesela ne dedim? Kişi psikoterapiye etkin fayda sağlayamıyorsa yaşadığı o duygusal problemlerden dolayı ilaçlar bu durumu baskılarsa kişi daha iyi terapiden fayda sağlar ve daha iyi terapiden fayda sağladığı için de daha hızlı ilerler. Dediğim gibi bazen danışanlarımız ilaç tedavisini istemediği için süreç içinde biz ilaca yönlendirdiğimizde kendinin daha kötü olduğunu, daha kötüye gittiğini, iyileşmediğini düşündüğü için psikoloğunun onu psikiyatriste yönlendirdiğini, bundan dolayı iyileşmeyeceğim gibi olumsuz düşünceler içine girebiliyorlar. Ama bu öyle değil, kesinlikle böyle değerlendirmeyin. Psikoloğunuz sizi ilaç tedavisine yönlendiriyorsa sürece katkı sağlayacağını düşündüğü için, daha hızlı ilerlememize katkı sağlayacağı için bunu yapıyordur. Bazen ben mesela terapilerde diyelim ki işte hipnoterapiyle başladıysam terapiye, bir yerden sonra EMDR terapiye geçtiğimde danışanlar hani o bana yeterli gelmedi mi ki EMDR'a geçtik gibi değerlendiriyorlar. O noktada ben danışanlara şöyle açıklama yapıyorum. Diyorum ki buraya kadar bu terapi yöntemi bize etkin fayda sağladı. Bundan sonra bu terapiyle daha hızlı ilerleyeceğimizi düşündüğümüz için buraya yönleniyoruz. Yani burada da aslında benzer bir durum söz konusu. İlaçla tedavi süreci ilerliyorsa ya da sürece dahil oluyorsa o süreci daha hızlı ilerleteceğini düşündüğü için psikoloğunuz sizi oraya yönlendirmiştir. Yani genel olarak toparlayacak olursak psikoloğunuz sizin ilaç tedavisi almanızı istiyorsa bu sizin kötü durumda olduğunuz değil, sürece katkı sağlayacağını düşündüğü için yapmış olduğu bir hamledir gibi değerlendirebiliriz. Önemli olan bir diğer konu ise ilaç kullanmaya kim karar verir? İlaç kullanmaya psikiyatristler de karar verebilir, psikologlar da karar verebilir. Ama burada en önemli fark ilacı kimin yazacağı. Yani ilacı psikolog karar verebilir ama psikiyatrist de yönlendirir. Psikiyatrist kendisi karar verip ilaç yazabilir. Yani burada önemli olan nokta şu: bir psikoloğa gittiğinizde psikolog sizin değerlendirmenizi yapar ve size der ki evet senin psikoterapiyle ilerlemen yeterli, ilaca ihtiyacın yok diyebilir veya süreç ilerledikçe az önce de söylediğim gibi ilaca ihtiyaç olduğunu düşündüğünde bununla alakalı farklı adımlar atabilir. Aynısını psikiyatristler de yapabilir. Ama burada önemli nokta şu: bazı psikiyatristler yaşanan problemlerin ilaçla tedavi edilmesi gerektiğini düşündüğü için yani direkt size ilaç tedavisini yönlendirecektir. O anlamda şöyle bir şey genelleme yapabiliriz. Psikiyatristler biraz daha ilaca yatkın tedavi noktasında, psikologlar da biraz daha terapiye yatkın diyebiliriz. Yani ben de açıkçası öncelikle psikoterapiyle ilerlemeyi düşünüyorum.
Psikoterapiyle ilerleyebilecek miyiz? Bunu görmek istiyorum. Ama bunu göremediğim noktada psikoterapinin yanına ilaç tedavisini ekliyorum. Yani burada buna bir psikolog da karar verebilir, psikiyatrist de karar verebilir. İkisi de bu konuyla alakalı sağlıklı adım atacaktır. Bugün sizlere ilaç tedavisi ve ilaçsız tedavilerin psikolojik problemlerde etkili mi değil mi, ilaç olmadan psikolojik problemler tedavi edilebilir mi konusuyla alakalı bilgiler aktardım. Umarım sizlere farkındalık sağlamıştır. Konuyla alakalı kafanıza takılan sorular olursa videonun altındaki yorumlar kısmına sorularınızı yazabilirsiniz. Ben mümkün olduğunca oradaki soruları cevaplamaya çalışıyorum. Kafanıza takılan şeyleri orada yorumlara ekleyebilirsiniz. Psikolojik dengenizi sağlamanız dileğiyle. Kendinize iyi bakın.